Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyor muyuz? Evet, bugün crafting'deyiz. Evet. Çok değişik. Her neyse. Crafting'de bugün e, artık Minecraft gitti. Yani bir on dokuz ve bir yirmi sürümleri benim tabletimde silindi. Yani artık o, o oyunlar yok. Sadece crafting oynayacağız. Crafting'de bir Minecraft çeşidi. Her neyse. Çok konuşmayayım. Bugün ne yapıyor muyuz? Bugün evimi ve bugün vlog gibi düşünüyoruz. Burada benim tablolu duvarım var. Ama her yeri tablo. Yani değişik. Burası benim villam. Çok güzel değil mi? Villam. Şurası garaj. Atımı koyuyorum orada. Atımı. Burası benim köyüm. Burası bizim su tankerimiz. Evet. Bak burada bilgisayarlar çalışıyor. Dikkat yazıyor şurada. Şuradan çıkalım bir. Ha bak burada bir vagon var. Buradan suları alıp şeye bahşiş ediyoruz. Biz yanlış. Aç şunu hızlan. Bas bas bas. Buradan pam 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 diye alıyoruz. Sonra buradan hoppalacık çıkıyoruz. Baksana bir gıdım gitmiş bile. Suları şuradan alıyoruz. Su tankeri yani. Su tankeri gibi. Yani öyle. Burasını anlattık. Arka yerlere geçelim. Burada kendi yaptığım end var. Burada bir tane kendi ellerimle yaptığım akselot var. İçini de gösterelim. <laughs> Yeah boy. Şuradan geçelim. Hazır mısınız? Ha ha ha. Akselot'a. Altın akselot. Diyor ki babalık iki kuruş versene. Hadi bakayım. Ben burada tatlı kıyas tamam. Evinden çıkıyorum. Gece mi oluyor? Olma. Olur zaten değiştiririz. Sonra ha, burası ne? Burası benim. Burası ikinci villam. Ha, bungalov evi de yaptım buraya. Gösteririm onu da. Burası benim tarlam. Burası benim köy köylünün yeri. İçi bu arada çok güzel. Evet, evimin içine şuradan görebiliriz. Hemen girelim. Şu evin güzelliğine bak. Şu evin bak, burada balıklarım var. Burada neler var? Yat iki yatak var. Bir misafir gelirse öyle. Burada bir plakon var. Burada chestlerim var. Kaç tane zümrütüm kalmış? otuz altı zümrüt.
Burası portal. Normalde buradan geçiş var ama ben kırdım çünkü buraya piglinler falan girerse çok kötü olur dedim. O yüzden onu es geçtim. Burada bir küçük e, ne denir buna? E, buzdolabı, buzdolabı. Ha, içinde bir şey yok. Şimdi arkadaş burada bir tablo var. Şimdi arkadaşlar size bir soru soracağım. Bu evde gizli geçit nerede? Gezdireyim sizi böyle. on saniyeniz var. on saniyeniz bitti. Gizli geçidi gösteriyorum. Burası pavyon değil mi? Burada bir yer var. Tablonun arkasından geçtik. Burada. Yani bu arada bir tane end sandığı koyarsak, yan, e, başka bir yerlere end sandığı koyarsak aynı şeyler duruyor. Bugün cumartesi twerk atma partisi. Bu da benim farklı farklı e, şablonlarla yaptığım kırmızı nedir? E, kırmızı çizgili nedir giysilerim var. Çok isim zor. Evet. Her neyse uyuyalım bir. Sabah olsun. Bungalovunu göstereyim. Sonra Titanic'i yapmaya başlayalım. Ve video zaten orada bitecek. Hemen hızlıca koş. Şimdi şurayı. Ağlayın lan. Oha! Oha, bir tane köylü yaptığı için burada mısınız? Lan bir geberin geberin geberin. Perfect. <laughs> Benim elitram mı var? Evet, elitram varmış. Gösteriyorum. Bak burası maden yeri. Bungalov evi. Ben düştüm. Bungalov, bungal, bungal evi. İçine girelim. Ha bak. Ha bu arada hani burada da aynılar. Dedim. Çünkü bir yere koysan endi öyle olur. Burada bir şey yok. Burada bir şömine var. Gidiyor. Çok güzel. Burada çok takılmıyorum. En fazla şuradaki yeni aldığım ev. Evet, bungalov evini gösterdiğime göre şimdi Titanic yapma zamanı. Evet. <laughs> Yes, yes, yes.
Burada bu videoyu köyde çekiyorum. Birçoğunuz da diyor ki yüzünü göster. Bilmem. Göstersem mi? Ama şimdi göstersem utanırım ben. Ha, Arda, Arda utanır. İsmim Arda. Bunu söylemiyorum. Kanalın ismi neden Rahime Ünal derseniz annemin hesabını kullanıyorum. Başka bir şey değil yani. Normalde kendime hesap alacaktım ama çok paralı olduğu için, yani her şey bittiği için o yüzden kullanmaya gerek yok. Şimdi beton alacağız. Beyaz beton, kırmızı beton, sarı beton, siyah beton. Sonra eşya çerçeveleri. Crafting and Blending dünya cihaza kay için kullanabileceğiniz alan bitti. Yeni ögeleri kaydetmeye devam etmek için ihtiyaç o duyulmayı öden silmek ister misiniz? Hayır abi. Aa! Aa! Lan. Galiba bayılacağım. Sen benim dünyam şimdi. Aa, bana bir şey oluyor. Aa, lan bana bir şey oluyor. Lan. Eğer crafting dünyamı sildiysen vallahi çok kötü olur. Seni vallahi seni e, şikayet ederim, dava açarım. Vallahi dava açarım. Hele bir sil. Seni ben silmezsem namerdim. Haberin olsun. Hadi. Hurdaya vermezsem şerefsizim. Allah Allah. Hayret bir şey ya. Ya ne güzel video çekecektim Allah'ım ya. O da battı battı. Neyse şakacıktan aldım bu arada. Neyse. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Arka planın görüntüsü iğrenç gibi. Şu videonu çekeriz herhalde ya. Bu video gelecek gelecek. Ne yapalım? Bu kadar. O zaman görüşürüz diyorum. Bye.